Neyden var?
Abi abi mi? Ben de abi denk geldim.
Memnuniyetle bu işe aracılık etmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Ben kendim de bin dokuz yüz seksen dört yılında Erzurum depremiyle birlikte gönüllü olarak her yıl yılda dört defa kan verirdim. Gönüllü kan bağışlayıcısıydım. Ama bundan üç yıl önce bir bypass ameliyatı geçirdim. Üzülüyorum şimdi veremediğimden dolayı, e, kan bağışında bulunamadığımdan dolayı. O sebepten dolayı da altın madalyam var e, kan bağışçısı olarak. E, Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sizlere de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bol bol su.
Kolunun ağır bir şeyler kesinlikle kaldırmasın, morarmasın, şişmesin. Bol bol su içiyorsun abi, olur mu? Tamam.